Arkadaşlar selamlar herkese. Bu videoda sizlere Instagram takipçi sayınızı çok hızlı bir şekilde ücretsiz şekilde arttırabileceğiniz ve daha önce hiç göstermediğim bir site göstereceğim. Bu siteye mesela Instagram hesabınızla giriş yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Sadece linkiniz ile kendinize bedava bir şekilde takipçi gönderiyorsunuz. Bu sitede ister ücretli ister ücretsiz takipçi alabiliyorsunuz. Sitenin yeni açılışına özel bir kampanya hazırlanmış ve bu kampanya bir haftadan fazla bir süre duracak. Daha bugün eklendi bu kampanya arkadaşlar. Siz bir bölüm açıldı. Kullanıcıların bu siteyi denemesi için, denemesine özel. Siteye ücretsiz şekilde kayıt oluyorsunuz. Sadece profil linkinizi geçiyorsunuz ve sizlere anlık olarak gerçek takipçiler geliyor hızlı bir şekilde. Şimdi zaten ben her şeyi arkadaşlar kendi hesabıma deneyeceğim. Sizler de görmüş olursunuz. Bir hata falan yapmamak için videoyu kesinlikle dikkatlice izlemenizi tavsiye ederim. Videoya başlamadan önce son videolarımı da görüyorsunuz. Dikkatinizi çekecek bir video varsa onu da izleyebilirsiniz. Mesela sadece Instagram takipçi hilesi videoları değil. Burada gördüğünüz gibi YouTube abone hilesi videosu da var. Ve önceki videolarıma bakarsanız gördüğünüz gibi TikTok takipçi hilesi falan bayağı şey var arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi. Evet, şu an siteye de geldik arkadaşlar. Ben bu sitenin linkini gene açıklamaya ekleyeceğim. Oradan direkt giriş yapabilirsiniz. Burada zaten kayıt olma bölümü de var. Buradan kayıt oluyorsunuz. Instagram hesabınızdan alakasız bir şekilde. Yani siz kendiniz belirliyorsunuz bu siteye kayıt olacağınız kullanıcı adı, e-posta falan. Evet, şu an siteye giriş yaptık arkadaşlar. Şimdi hiçbir şey yapmadan burada arkadaşlar ilk olarak geçiyoruz ve ücretsiz servisler bölümüne giriyor. Ücretsiz servisler bölümüne girdik arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi Instagram takipçi, beğeni, TikTok takipçi 0 kuruş 0 TL. Buraya sadece linkimizi yapıştıracağız ve 50 adet takipçi atacağız şimdi. Evet, şu an linki de kopyaladım arkadaşlar. Bu arada gördüğünüz gibi şu an 61.700 takipçim var. Şimdi bu takipçiyi uçuracağız. Tamamen ücretsiz bir şekilde bir kuruş bile harcamadan, Instagram hesabımızla hiç giriş yapmadan bir tıkla bir tıkla arttıracağız takipçileri şimdi. Linkimizi kopyaladık. Geçiyoruz bu bölüme. Evet, linki de yapıştırdık. Miktara da 50 yazdık. Ve gördüğünüz gibi tutar 0 kuruş 0 TL, 0 TL 0 kuruş işte. Ve siparişimizi veriyoruz. Gördüğünüz gibi şu an siparişi verdik arkadaşlar. Hiçbir kuruş bile eksilmedi bizden. Ve bir diğer iyi tarafı, bu siteden isterseniz bedava bakiye kazanabiliyorsunuz. Bakiye ekle bölümüne girdiğinizde arkadaşlar bakiye kazan bölümü var. Burada görev yapıyorsunuz. Sadece 5 dakikalık video çekerek bile 30 TL bakiye kazanabiliyorsunuz. Burada şartlara uygunsanız tabi. Ama zaten şartlara uygun değilseniz bile önceki videolarımla abone de kasabilirsiniz. Daha sonra bu görevi yaparsınız. Burada da mesela bakiye yükleyebiliyorsunuz kolay bir şekilde. Burada gene davet et kazan bölümü var. Sizler için özel bir link hazırlanmış. Bu linkle adam davet ettiğinizde, yani kullanıcı davet ettiğinizde bu siteye bedava bakiye kazanabiliyorsunuz gene arkadaşlar. Şimdi zaten ücretli servis de deneyeceğim. İlk olarak ücretsiz servisi denedik. Şimdi takipçiler gelsin bize arkadaşlar. Evet, şu an ücretsiz şekilde takipçiler gelmeye başladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tam şimdi takip etmişler. Ve takip edenler de bu şekilde gördüğünüz gibi.
Hatta gene F5 atalım şu an. Gene takip edenler vardır. Gene bildirim vardır. Gördüğünüz gibi bir 4 bildirim daha geldi. Şu an anlık olarak takipçiler ücretsiz şekilde artmaya başladı. Evet, şimdi ne yapalım? Evet, şimdi gene girdik siteye arkadaşlar. Bu sefer de ücretli bir servis deneyebiliriz. Özel anlık hizmetler bölümü var. Bu bölümdekiler arkadaşlar anlık olarak başlıyor ve hızlı bir şekilde tamamlanıyor. Mesela bunu deneyebiliriz. Yine linkimizi yapıştırdık. Miktara da şöyle 5000 adet yazalım arkadaşlar ve siparişimizi veriyoruz. Gördüğünüz gibi bu kadar kolay. Şimdi bize 5000 adet takipçi gelecek. Burada davet et kazan bölümü var. Oradan bedava bakiye kasarak siz de bedava sipariş verebilirsiniz. Ya da bakiye kazan görevi yaparsınız. Ya da isterseniz sadece ücretsiz servisi kullanırsınız. İsterseniz burada servis listesi bölümü var. Buradan tüm fiyatları karşılaştırabilirsiniz. Sizler için hangisi en uygun onu seçersiniz. Burada Instagram takipçi hilesi, TikTok takipçi hilesi birçok şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada mesela destek talebi bölümü var. Bir sıkıntı yaşarsanız buradan destek talebi oluşturabilirsiniz. Hızlı bir şekilde yardımcı olurlar sizlere. Ve şimdi de arkadaşlar 65.700 takipçi olduk bile. Sizler de bu şekilde takipçi kasabilirsiniz hiç para harcamadan. Hatta şöyle takip edenlere de bakalım. Tam şimdi takip etmişler arkadaşlar. Daha yepyeni artıyor takipçiler zaten. Gördüğünüz gibi hepsi şimdi şimdi takip etmiş. Hepsinde de fotoğraf falan da var. Bu sebepten dolayı zaten kolay kolay düşmez bu takipçi de. Dediğim gibi sizler de yapabilirsiniz kolay bir şekilde. Şimdilik videoyu burada bitirebiliriz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.